Evet, başlıyoruz. <clears throat> İsterseniz biraz şöyle bükülün.
Kemal Bey.
Hacı Duran.
Şöyle hocam şöyle halka yapın lütfen.
Az şöyle bükülün. Az fazla bükülmeyin de fazla bükülmeyin. <laughs> Bükülün şöyle. <laughs> Eyvah.
Nur, nurlu yüzünü görelim.
Göz göze bakaraktan biliyor musun? Yaparsak daha güzel oluyor.
Yok, aramızda koyun da bir tane daha var.
Şimdi pencere var. Sen mi görüyorsun?
Siz de şöyle gelin.
Var var burada var.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu teala aleyhim ve aleyna ecmain.
Bu senin olsun.
Allahümme allimna bima yenfa'una ve enfa'na bima allamtena fe inneke ala ma teşâ'u kadir. Allahümme azzel İslam vel müslimin ve a'li kelimetel hakkı ve din bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey bizim Allah'ımız! Senden korkmayan kalpten, kabul olmayan duadan, menfaat vermeyen ilimden sana sığınırız ya Rabbi. Ey bizim Allah'ımız! Korkmuş olduğumuz bütün kötülüklerden bizleri koru. Umduğumuz bütün hayırlara bizleri nail eyle ya Rabbi. Ey bizim Allah'ımız! Senin uğruna cihad eden mücahit kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Nusretini onlardan esirgeme ya Rabbi. Sen lütuf ve ihsan sahibisin ya Rabbi. Evet değerli kardeşlerim, bugün yine büyük bir sahabeden bahsedeceğiz. Allah ona vermiş olduğu aşk ve heyecanı bizlere de nasip eylesin Rabbim. Suraka bin Malik, Surakatu bin Malik, Malik'in oğlu Suraka. Herkesçe tanınan, bilinen bir kişidir bu. Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna çıkıp taarruzda bulunmak isteyen bir kişidir bu. Evet, bu kişiyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle müjdelemişti. Keyfe bike ya Suraka in lebiste sura in lebiste suvare Kisra. Ey Suraka, Kisra'nın zinetli eşyalarına girdiğin zaman nasıl görebilirsin? Dedi, dediği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünü elbette ki müteekkit olaraktan vakı olacağını biliyordu bu zat. Evet değerli kardeşlerim, günlerden bir gün sabahleyin Kureyş kabilesini bir heyecan aldı. Kureyş kabilesi heyecan aldı ve aynı zamanda şaşırdılar duydukları habere. Duyuldu ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den kaçtı. Mekke'yi terk etti. Gecenin karanlığında bu haber yayılınca şaşırttılar. Büyük bir felakete düştü Kureyş. Duydukları habere inanamadılar. Nasıl olabilir? Gözümüz önündeki bu kişiyi nasıl kaçırabiliriz? Nasıl gidebilir diyerekten heyecan içerisinde her tarafa daldılar. Resul-i Zişan Efendimiz'i arıyorlar.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en samimi arkadaşı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı beraberinde alaraktan gecenin karanlığında sevmiş olduğu o güzel diyarı terk etmek mecburiyetinde kalmıştı. Resul-i Şan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resul-i Şan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in evine geldiğinde kapıyı vurdu. Resul-i Şan Efendimizin vurmasıyla Ebu Bekir dışarı çıktı. E hicreten ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü hicret mi edeceğiz? Buradan gideceğiz mi diye. Zaten bunu bekliyordu Ebu Bekir radıyallahu anh'ı da. Evet hicreten ya Ebu Bekir, hicrete gideceğiz dedi. Ve bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, teressüz olarak, tereddütsüz olaraktan Peygamber Efendimiz nidasına isticap etti. Bu haber her tarafa yayıldı. Yayılınca Kureyş şaşırttı. Her tarafı aramaya başladılar. Daha sonra çıktılar, Ebu Bekir'in evine geldiler. Ebu Bekir'in evine gelince Ebu Cehil'in kendisi bizatihi kapıya vurdu. Esma annemiz çıktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sadakat yapan Ebu Bekir'in kızı Esma annemiz çıktı. Ona dedi şöyle, Eyne Ebuke ya bint, baban nerede ey kız deyince, fekalet dedi ki Esma annemiz, la edri eyne huvel an, şu anda nerede olduğunu bilmiyorum dedi. Bunun üzerine o pis elleriyle, o büyük zatın yüzüne vurmasıyla kulağındaki küpeyi düşürttü. Evet, bunun üzerine daha fazla heyecanlaştı. Bulamayınca daha fazla öfkesi arttı bu kişilerin. Şaşırttılar ne yapacaklarını. Evet, yakinen anladılar ki Peygamber Ebu Bekir'le beraber gecenin karanlığında Mekke'yi terk etti. Bunu yakinen bildiler. Evet, bunun üzerine her tarafa gözlemci gönderdiler. Her tarafa dağıldılar. Her tarafa gittiler ve bu iki kişiyi arıyorlar. Bunun üzerine Gar Sevr, Sör mağarasına gittiler. Hepimizce malumdur ki elbette o Sevr mağarası Mekke-i Mükerreme'nin fazla uzağında değil, yakın bir tarafında düşen bir dağın içerisindedir bu mağara. Oraya varınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'le birlikte o mağaraya girdiler. O mağarada duruyorlar. O sırada geldi mağarayı bastılar. Etrafı arıyorlar. Her tarafı arıyorlar ve o mağaranın etrafında da herkese aramaya başladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mağaranın içerisinde Ebu Bekir'le birlikte Ebu Bekir'le birlikte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Bekir etraftaki kişilerin ayaklarını görüyorlar, hareketlerini görüyorlar ve bunun üzerine Ebu Bekir ağlamaya başladı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fenazara ileyhi Resul, Peygamber Efendimiz ona baktı, şefkatle baktı, incelikle baktı, aynı zamanda onu bir tenkit amacıyla baktı ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kulağına fısırdadı Hazreti Ebu Bekir. Şöyle dedi: Vallahi ma ala nefsi ebki. Ey Allah'ın Resulü, ben kendi nefsime ağlamıyorum. Kendim için ağlamıyorum. Korkuyorum ki sana bir şey olur da bu ümmeti Muhammed daha fazla sıkı ve daha fazla zillete düşer. Bunun için ağlıyorum deyince Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Fekale lehur Resulül Kerim mutmainnen, onu tatmin etmek için Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. La tahsen ya Ebu Bekir. Ey Ebu Bekir, üzülme. Çünkü fe innallaha ma'ana, Allah bizimle beraberdir. Allah bizimle beraberdir. Üzülme ey Ebu Bekir diye Peygamber Efendimiz o sevgili arkadaşını tatmin etti. Evet değerli kardeşlerim, bunun üzerinde biraz duralım. Müslümanların nerede olursa olsun yegane güvencesi kimdir? Allah'tır. Her halükarda Müslümanların güvencesi Allah'tır. Nerede olursak olalım, ne halde olursak olalım, yegane çalacağımız kapı Allah'ın kapısıdır. Onun kapısından başkayı zaten çalamayız. Dolayısıyla eğer biz Allah'ın rızasına muvaffak olacak olursak, onun dediği gibi kul olacak olursak neden korkacağız? Niçin korkalım? Korkacak bir şey var mı ortada? Çünkü innallaha ma'ana. Allah bizimle beraberdir. Evet, bu sözü duyan Ebu Bekir radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, kalbi mutmain oldu ve bu söze çok sevindi. Çok sevindi ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, bakmış olsalar ayakların dibine bizi görecekler. Aksa baksalar ayaklarının dibine bizi görecekler diye buyurdu Ebu Bekir radıyallahu anhu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ma zannuke ya Ebu Bekir? Bisneyn Allahu salisuhuma. Ey Ebu Bekir, biz iki kişiyiz. Bizim üçüncümüz Allah'tır. Niye korkuyorsun diye gene herkese onu tatmin etmeye başladı. Ve huna semi'a feten min Kureyş yekulu li kavm. O sırada gelen Kureyşlerden bir tane genç şöyle diyor. Helummu ilel gar. Gelin mağaraya bakalım. Mağaraya girelim. Oraya gizlenmiş olabilirler deyince Ümeyyet bin Halef, münafıklardan bir tanesi sahiren onu şey alaraktan, istihzaya alaraktan dedi ki Elem tara ila hazel ankebut. Ankebut'a bakmıyor musun? Ey kişi, yıllardan beri buraya şey yapmışlar, ev yapmışlar. Ta Muhammed'in miladından öncedir bunlar yapılmıştır. Buraya asla gelmemişlerdir deyince ancak Ebu Cehil şöyle dedi.
Gayrı enne Ebu Cehil şöyle dedi. Vallat vel Uzza, Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki onlar burada bizim sözlerimizi işitiyorlar ve bizleri de görüyorlar. Ancak onun sihiri, onun sihirbazlığı bizlere engel oluyor, onu göremiyoruz diye buyurdu. Öyle göremiyoruz diye söyledim. Evet, Kureyş bu şekilde oradan vazgeçti. Ama ellerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den çekmediler. Hala aramaya başlıyorlar. Azimleri düşmedi. Onların azimetleri kırılmadı. Bunun üzerine kabilelere, Mekke Medine yolunda olan bütün kabilelere şöyle bir broşürler dağıttılar. Kim Muhammed'i sağ veya ölü getirecek olursa develerin en güzelinden yirmi tane, yüz tane deve onlara hediye verecek denildi, verilecek denildi. Bu şekilde bütün her tarafa yayıldı. Haberler duyuldu her tarafa. Evet, bu haberler yayılırken Müdleci kabilesinden olan Suraka, Müdleci kabilesinden olan Suraka da aynen bir kulüpte oturur iken birisi geldi, ona onlara şöyle dedi, bu haberi yaydı. Bu haberi yayınca Suraka bu haberi duydu. Fazla da önem vermek istemedi. Dikkati çekmesin, çekmesin diye. Fazla da önem vermek istemedi bu haberi duyunca dikkati çekmek istemedi. Nefsini tuttu ve kendisi hareket etmedi. Başkalarının etrafına baktı. Daha sonra kısa bir zaman sonra oradan ıssızca ayrıldı. Ayrıldı ve evine geldi. Evine geldikten sonra kölesine dedi ki derhal benim, derhal benim şeyimi ayarla, atımı ayarla, devemi ayarla dedi. Kimse görmeden. Ve kölesine de dedi ki cariyesine benim silahımı da ayarla dedi. Falanca yere götür, oraya ben geleceğim falan dedi. Kendisi zırhlısını giydi. Giydikten sonra gizli bir halde devesinin veya atının yanına gitti. Evet, orada atının üzerine bindi, silahını aldı, zırhlısını giydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hangi yönden gideceğini iyice biliyordu. Suraka kendisi süvari bir kişiydi. Ata binmeyi iyice bilirdi. Uzun boyluydu, cesaretliydi ve iz takip eden bir kişiydi. İz takip eden bir kişiydi. Herhangi bir afat ve geleceklerden de korkmayan bir insandı. Cesaret kendisine hakim idi. Böyle bir kişiydi. Ve kendisi aynı zamanda lisanı geniş, şair bir insandı. Şair bir insandı. Ve binmiş olduğu at da o mevcut olan atların en güzel atlarından bir tanesiydi. Evet, hal böyleyken